Güvensoy Otomotiv'den herkese merhaba. Bugün şehrin yeni rengi Fiat 600'ü tanıtacağız. Yaklaşık 4.2 metre uzunluğundadır. 54 kW batarya kapasitesiyle ev tipi şarjda 16 saatte, mod 3'te 5 saatte, DC şarj ile 27 dakikada şarj edebilirsiniz. Dış tasarımında trafik işareti tanıma ve şerit takip özelliği mevcuttur. 360 derece park sensörü, 180 derece geri görüş kamerası ve kör nokta uyarı sistemi mevcuttur. Hem ön farda hem de arka stoplarda 600 ibaresi vardır. 600 ibaresi marşpiyerlerde de mevcuttur. Yenilenen ön ızgarası ve farlarıyla gece sürüşünü güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Elektrikli olan bagajı ufak bir ayak hareketiyle açabilirsiniz. 385 litrelik bagaj hacmi ile konforlu bir yolculuk yapabilirsiniz. Aracımızın iç kısmına baktığımızda sade ve şık tasarımıyla dikkat çekiyor. Fiat 600 logosu bütün koltuklara işlenmiş bir detay olarak gözümüze çarpıyor. Sürücü koltuğunda hem masaj hem de koltuk ısıtma özelliği vardır. Yumuşak derili direksiyonu ve dokunmatik multimedya ekranı mevcuttur. Anahtarsız start stop özelliği ve hizmet düğmelerine sahiptir. 8 renkli ambiyans aydınlatma mevcuttur. Sizler de şehir hayatını güvenli ve konforlu yaşamak istiyorsanız Fiat 600'ü tercih edebilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız.